Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Regal'ın yeni tarz esintili motorunu tanıtacağız. Bu motor akülü. Değerli firma sahibi Gökhan Bey size gerekli konuda bilgileri verecek. İzleyin bakalım nasıl olacak. Haydi.
Arkadaşlar bugün size Regal Raptor marka 3 tekerlekli, yanları açık, üstü kapalı, silgeci olan bir elektrikli şarjlı bisikletimizi tanıtacağız. Ürünümüz 6 akülü, 35 km hıza kadar çıkabiliyor. En fazla 5 ile 6 saat süresinde şarj oluyor. Artı yan tekerlekler arası açık olduğu için devrilme riski sıfırdır. Öne ve geriye gitme sistemi var. Hem ön hem arka. Artı 3 tane vitesimiz var üzerinde. 3 vites sistemi var. L ve H şeklinde ve arka vites sistemi sayesinde 3 tane vites sistemi var. Garantisi 2 yıl, akü garantisi 6 ay. Silge sistemi çalışıyor. Faal bir şekilde. Garanti süresi dediğim gibi 2 ay ve akü süresi 6 ay garantili.
2 yıl.
Evet. Motor sistemi 1200 watt motora sahip.
Fiyatı neydi? Heh. Evet.
Dayanıklı motor sistemi vardır. Akü sürelerini, şarj sürelerine dikkat ettiğimiz sürece ürünümüzün akü dayanıklı süresi en az 3 yıl. En az 3 yıl.
3 yıl. Performansta bir azalma göstermeden 3 yıl kullanılabiliyor.
Evet, devamlı kullanılabiliyor.
Aküsü sonradan bulunabiliyor mu?
Tabii aküsünü bizden tedarik edebiliyor.
Firmadan mı tedarik edilecek?
Servis, Türkiye genel servislerimiz var. Türkiye genel servislerimizde de bulabiliyorsunuz.
Ha, fiyatları belli mi onların?
Fiyatları şu an için 295 TL tanesi, 6 tane oluyor.
Yani fazla bir maliyeti yok.
Yok, yok. Yani şarj dediğim gibi dikkat ettiğiniz sürece en az 3 yıl kullanabilirsiniz. En az.
3 yıl. Evet.
Renk opsiyonu olarak siyah kasa ara renk değişiyor. Sarı, yeşil, kırmızı ve beyaz şeklinde 4 tane renkten oluşuyor. Stoklarımızda bütün renkler var şu an. İsteyen müşterilerimize Türkiye genelinde teslimat yapabiliriz.
Evet. İrtibat numaralarını da paylaşalım.
0276 215 24 73.
Şirket ismi
Keskinler Uşak.
Bosch.
Bosch bayi, Regal bayi.
Bosch bayi, Regal bayi. Evet.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi seçenekler çok. Fiyatını da bir söyleyebilir miyiz?
Fiyatımız şu an için 17.500 TL.
17.500.
Evet. Stoklarla sınırlı ürünümüz.
Stoklarla sınırlı.
18.900 normal fiyatı var ama 17.500 TL şu an fiyata verebiliriz.
Gayet güzel, kullanışlı.
Tabii. Daha önce bunun kapalı modellerini tanıtmıştık.
Allah gidiyordu.
Aynı motor sistemine sahip.
Evet.
Yanlar açık.
Evet.
İsterseniz yanlara buralarda bir ovalleşme yapılmış. Bu şu amaçlı buralar kapanabilir. Bir tenteci tarafından fermuar yapılarak da kapanabiliyor.
Evet.
Burada verdiğimiz müşterilerimiz var.
Tentene yapılıyor.
Onlar kapattırdılar ve çok rahat kullanabiliyorlar. Yani kışın da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet.
Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet Gökhan Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Şöyle bir tur atabiliyor muyuz?
Tabii.
Motor. Var mı anahtarı?
Var, anahtar var. Ürünümüzde alarm sistemi var. Kumandadan kilitleme sistemi var. Böyle bir kumandası var bunun. Bu şekilde. Buradan kilitleyebiliyorsunuz ve alarm sistemi var. Hırsızlara karşı kendini koruyor. El freni sistemi var. Yokuşta rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Bu şekilde bir el freni sistemi yapmışlar. Buraya bastığınızda ürün kesinlikle yerinde hareket etmiyor. Olduğu yerde kalıyor. Sürgü sistemi şu şekilde çalışıyor. Önde led keskin aydınlatmalar var. Çok güzel bir görüntü veriyor ön tarafa. Kullanım şeklini şu şekilde hemen gösterelim.
Evet, gayet güzel.
Evet. Ürünümüz bu.
Evet, 17,5 bin lira Uşak Keskinler Boş Bayi, Regal Bayi'nde değerli arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. İrtibat numarasını verdi. Gene de bir takıldığınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazınız. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.